Evet arkadaşlar, şimdi sizinle saat etkinliği yapacağız. Başlayalım. İlk önce 4.10'u yapalım. Şöyle koyalım. 4.10 saat 4. Şu şekilde göstereyim. Saat 4.10 arkadaşlar. Şimdi de 2.20'yi gösterelim. 2 şu şekilde 2 olur. 20. Bu şekilde olur arkadaşlar o da. Şimdi de 21.15'i gösterelim arkadaşlar. 21.9 olur arkadaşlar. O da bu şekilde olur. Sonra 16.40 yapalım arkadaşlar. 16.40'da 4 40 bu şekilde olur. Sonra 3.30'a yapalım. 3'ü 30 geç. Evet arkadaşlar, o da bu şekilde olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.